Değerli tespih sevdalısı dostlarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyi ve afiyettesinizdir. Bu koleksiyon ve koleksiyoner serisi gerçekten çok beğenildi, çok sevildi. Ben de buna binaen böyle sizler için çok güzel, çok değerli koleksiyonerler bulmaya çalışıyorum. Sağ olsunlar, kendileri de beni kırmıyorlar. Bugün karşımda değerli kardeşim Doğukan var. Doğukan böyle genç bir kardeşimiz fakat çok güzel koleksiyonu olan bir kardeşimiz. Böyle önümüzde şu anda mini bir koleksiyon var. Bugün birkaç tane tesbihini bize gösterdi ama hani mini bir koleksiyon fakat hepsi çok değerli tesbihler. İşte önümüzde Osmanlı var, Osmanlı zar var, ateş var, işte tıraşlı Osmanlı var, obje var. Bunların hepsinin tanıtımını sizlere böyle anlatacağız. Ben hemen klasik sorumu soracağım. Öncesinde Doğukan, teşekkür ederim bizi kabul ettiğin için.
Rica ederim. Estağfurullah, rica ederim. Ben memnuniyet duyuyorum böyle bir video için katıldığımdan dolayı.
Nasılsın? İyisin.
İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Allah iyilik. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Dostum, yaşın genç.
Evet.
Nereden geliyor?
Ya, tesbih sevdası ben de şöyle söyleyeyim size. Lise dönemlerimde hocam sayesinde başladım ben bu tesbih işine.
Evet.
Haftanın birkaç günü okula kargolar falan geliyordu. Taşlar falan geliyordu. Bir gün böyle hocamla muhabbete girdim. Hani dedim haftanın 2-3 günü kargo geliyor, şeyler, taşlar geliyor, hayırdır diye. Bana dedi ki bir gün öğle arası şeyime gel, ofisime gel dedi. Neyse ofisine gittim, tesbih taşlarını falan gösterdi. Kehribarları, zultanitleri falan gösterdi. O şekilde ben de onun yanında tesbih koleksiyonuna başladım. Bir daha da bırakamadım.
Zaten ben her zaman söylüyorum, işte zehri bir sefer aldınız mı geri dönüşü yok.
Bırakamıyoruz. Evet.
Hani koleksiyonerlik gerçekten sonu olmayan bir mecra. Ve dostlar şöyle bir durum da var. Doğukan gerçekten çok güzel bir koleksiyon yapmış kendisine. Ve çok titiz de bir koleksiyoner. Aşırı titiz bir koleksiyoner. Tesbihlerinde hatayı kesinlikle kabul etmiyor. İşte hatadan kastım ne? İşte
İşlemesi.
aynen. Sen anlat.
Ya şimdi ben koleksiyon olarak çok titiz bir insanımdır.
Hı hı.
Kendim yaptıracak olduğum tespihi kendim evde çizerim. Ölçülerine kadar hepsini ayarlarım. Nerede ne işlemi olacak, neresine ne konacak onlara kadar her şeysini çizerim. PDF dosyasına aktarırım. Oradan çok kıymetli ustalarıma atarım. O şekilde tespihlerimi özel olarak yaptırdığım da var. Kendi çizim olarak yaptırmış olduğum tespihlerim de var.
Şimdi burada onlardan yok.
Onları
Lakin biz sözünü aldık Doğukan'dan.
evet.
Doğukan bir sonraki videoda kendi tasarımı olan kakma işçilik, işte kendi tasarımı olan tesbihlerini de bize gösterecek değerli dostlar.
Bir sonraki videoda
Biz konuyu daha fazla böyle uzatmadan hadi gelin yakın çekimde bu hemen böyle En baştaki tespihten başlıyorum. Benim Doğukan'ın gündelik olarak kullandığını bildiğim bir burada ateş malzeme bir tesbihi var. Ve gerçekten çok güzel işçiliğe sahip bir tesbih. Doğukan, bu sen kendine özel olarak yaptırdın diye biliyorum ben.
Özel olarak gelen.
Erzurum işçilikli herhalde, değil mi?
Yok, Mardin.
Mardin işçilikli.
Mardin işçilikli.
Mardin işçilikli çok güzel bir kakma işçilikli bir tesbih ve çekimi gerçekten çok güzel bir tesbih.
Çok hoş, evet.
Aynen.
Eve çok rahat bir şekilde oturuyor.
Şeyi eski malzeme mi yoksa yeni mi?
Çekim.
Hani blok mu?
Eski eski.
Eski malzemeden yapılma.
Hepsi eski malzeme.
Direkt sen kendin istedin, yapıldı, geldi buraya.
Evet.
Dostlar, gerçekten harika çekimi olan bir tesbih. Böyle usta işçilikli, ben bayıldım. Böyle kral püskülle süslemiş. Kral püskülle.
Arnavut zinciri olarak da geçer genelde.
Arnavut zinciri olarak da geçiyor. Burada kral diyenler de var.
Evet, kral diyenler de oluyor.
Bu püskül için. Değerli dostlar, böyle gerçekten şıkır şıkır kardeşimin elinde eskimesini ben diliyorum. Hakikaten çok güzel çekimi olan çok tatlı bir ateş malzeme bir tesbih. Hemen yanında gene damla Kaliningrad bir tesbih var. Bunu biraz anlatır mısın bize Doğukancığım?
Normalde o tıraşlı bir malzeme değildi. Elime ilk geldiği zaman çekmesini çok şey yapamadım.
Hı hı.
Hoşuma gitmedi, beğenmedi.
Beğenmedi. Hı hı.
Çok kıymetli bir ustamla irtibata geçtim. Direkt tıraşlanmasını istedim.
Hı hı. Hı hı.
Tıraşlanmış bir malzeme. Tek parçadan oluşma, tek kayadan oluşma.
Evet. Tek kayadan oluşan.
Çekimi de çok güzel, çok hoş. Altında da eski Osmanlı parası mevcut.
Dostlar, şöyle göstermek istiyorum ben size. Osmanlı sikkesi mevcut. Hatta sikkenin artık kabartmaları deforme olmuş.
Deforme oldu üstündekiler.
Bunu da kendin tıraşlattın diyorsun.
Evet, kendim tıraşlattım.
Ben bir şeye dikkat ettim. Bu durakların yerine Swarovski taşlar koymak senin karakteristik özelliğin gibi bir şey olmuş herhalde.
<laughs> Evet, doğru.
Doğru mu? Çünkü birkaç tesbihinde daha bunun örneklerini yaşadım.
Var.
Dostlar, gerçekten böyle çok güzel. Bakın ben hani yalan söylemeyeceğim. Ben normalde küre kesim tesbihleri çok tercih etmiyorum. Çok hoşuma, yani el zevkime uymuyor, öyle diyeyim. Hani diğer bütün dostlarımın şeylerine saygım sonsuz. Ama gerçekten usta çok harika bir işçilik yapmış bunda ve çok güzel çekimi olan bir tesbih ortaya çıkmış değerli dostlarım. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum.
Severek kullandığım bir tespihimdir.
Evet.
Çok hoş.
Gerçekten zevkle meşk edilecek bir tesbih Doğukancığım.
Evet.
Hemen yanında eski blok zar, Yemen zar olarak geçer bunlar.
Alman blok zarı olarak geçer.
Alman blok zar. Eski malzeme.
Eski malzeme. Çok hoş bir çekimi de var.
Şöyle dostlar yakından görün. Üstünde de çok güzel patinleri var zaten.
Patin artı.
Ustası kimdi dostum?
Mustafa Gamsız.
Mustafa Gamsız. Hazır olarak aldın herhalde bu tesbihi, değil mi?
Hazır olarak aldım bunu.
Usta teyitli, çok harika böyle dostlar, şıkır şıkır çekimi olan çok harika bir tesbih ve usta gerçekten bütün maharetlerine konuşturmuş bu tespite.
Hakkını vermiş yaparken.
Bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine, şunun işçiliği hakikaten harika.
Şu anda bunun aynısını bulmak imkansız.
Yok, bulmak imkansıza yakın ya, özel olarak yaptırmak gerekiyor bu tür tesbihleri.
Özel olarak.
Blok olmasının işte verdiği avantajlardan bir tanesi dostlar. İşte her zaman diyorum ya, tesbihin çekim zevkini etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi zaman. Malzeme ne kadar eskiyse, ne kadar kurumuş, yani ne kadar sertleşmişse çekim zevki o kadar zevk veriyor. Hemen yanında ateş malzeme, Osmanlı ateş bir tesbih var. Bunun da şeyini sen yaptırdın değil mi?
Evet, tıraşlanmasını ben kendim yaptırdım.
Tıraşlanmasını sen kendin yaptırdın. Ve harika bir işçilik olmuş dostlar. Hakikaten böyle şıkır şıkır harika bir çekimi var.
Çok güzel de bir çekimi var.
Ve artık zamanla çekime dayalı olarak oluşmuş olan havşalar gerçekten böyle tesbihin orijinalliğini bize zaten gösteriyor. Harika bir çekimi var dostlar.
Kral zinciri var altında, kral püskülü.
Kral püskülü, Osmanlı püskülü olarak da geçiyor bunlar.
Geçer.
Ve gerçekten harika bir işçiliği var. Şöyle sizler için bir sefer daha ben bu tesbihi meşk etmek istiyorum değerli dostlar. Bakın harika. Gerçekten harika değerli dostlarım. Şöyle görmenizi istiyorum yakından. Hemen yanındaki tesbihin bize böyle şeyini anlatır mısın?
Onun macerası çok uzun bir hikayesi var onun.
Macerasını. Hı hı.
Çok kıymetli bir abim sağ olsun yurt dışından obje bir gönderdi. Neyse ben objeyi heykel olarak geldi, bir heykel olarak geldi bana.
Heykel olarak gönderdi değil mi?
Sonra ben çok kıymetli ustalarımla bir irtibata geçtim, görüşme yaptım. Obje heykelden tespih yaptırmaya karar verdim. Ölçülerin hepsine kadar ben kendim çizdim. Nereye nasıl olacağını hepsini ben kendim karar verdim. PDF dosyası olarak da ustalarıma attım. Ustalarıma kargoyla objemi gönderdim. Bir ay süre zarfı içerisinde elime ulaştı. Çok güzel de bir çekimi vardır.
İşte usta işçilikli tespihlerin artık güzel tarafı mı desem yoksa şey tarafı mı desem beklemesi biraz.
Evet, beklemesi.
İnsanı şey yapıyor. Şöyle dostlar, gerçekten çok harika bir çekimi var. Hakikaten takdire şayan bir işçiliği var ve ben gerçekten bayıldım bu tesbihin çekimine. Kardeşimin elinde eskisin. Bakın o az önceki damladaki Swarovski işçilik burada da var. Bunu Doğukan kendisi yapıyor. Çok da güzel bir şey olmuş.
Şimdi bazen gümüş takıyorum.
Hı hı.
Gümüş bazen çekerken biliyorsunuz ellerde acıtma hissi veriyor.
Aynen.
O yüzden Swarovski taşlarını kullanıyorum bazı tespihlerimde, bazılarında da gümüş koyuyorum.
Aynen öyle. Hı hı.
Çok hoş bir çekimi de var. Yumurta kesim.
Çok güzel. Arpa da derler buna. Şöyle yumurta da arpa da şey yapıyorlar.
Yumurta kesim diyorlar genelde buna da.
Dostlar şöyle bir tane atlayayım. Bunu en son göstereceğim size. Gene Osmanlı ateş malzeme. Takribi hemen hemen 35-40 gram, belki daha fazla ağırlıkta bir tesbih ve gerçekten böyle İnsanın eline masaj yapan çok harika çekimi olan bir tesbih değerli dostlar. Bunun da hikayesini bize anlatır mısın Doğukan?
Onun hikayesi de çok farklı bir hikayesi var. İlk ustasından satın aldım ben bunu.
Hı hı.
Elimde bir obje heykelim vardı.
Hı hı.
Çok hoşuma giden bir tesbih oldu. Ustasıyla irtibata geçtim. Dedim bu şekilde size obje bir kehribar taşı göndersem, üzerine belli bir miktar nakit versem bu tespihi alabilir miyim dedim. Sağ olsunlar kırmadılar. Anlaştık. Kargo ile gönderdim. Kargo ile bana geldi. Aşağı yukarı gene bir ay süre zarfı falan buldu gelmesi.
Gene bulduk gibi geldi.
Bir aya
Bir ayı buldu. Şöyle bunu da koyalım yerine. Dostlar, benim en çok hoşuma giden şurada hakikaten çok güzel bir Osmanlı sıkma ve gerçekten çok böyle ağır, çok güzel bir ağır demeyeyim de yani şeyi olan çok tatlı bir tesbih bu değerli dostlarım. Bu yeşil hamur demiştin.
yeşil hamur çektikçe renk aldı. Yeşil hamurdan oluşma, tek parçadan oluşma.
İyice böyle güzel tek parça şıkır şıkır böyle elde insana inanılmaz mutluluk veren çok tatlı bir tesbih değerli dostlar. Püskülü de bakın o kadar güzel şey yapmış ki, kombinlemiş ki benim gerçekten çok hoşuma gitti. Elde böyle resmen işte Osmanlı tesbihlerin en güzel tarafı dostlar ele masaj yapması. Gerçekten böyle çektikçe insanın çekesi geliyor. Tabii bu tesbihler dışarıda çekilebilecek ya da çektiğin tesbihler değildir.
Yok hayır, dışarıda kullanmıyorum. Günlük hayatta dediğim gibi ilk baştaki tesbihimi kullanıyorum günlük hayatta.
Şöyle tekrar yakından görmenizi ben istiyorum değerli dostlar.
Özel günlerden özel günlere çıkartıyorum onları ortaya.
Hakikaten böyle bazı güzel günlerde bunları meşk edip yerine koyuyorsun değil mi?
Kullanıyorum. Evet.
İşte dostlar diyorum ya, hakikaten çok güzel.
Bir de bende şöyle bir hastalık var. Bazen tespihlerimin hepsini evde çıkartıyorum. Hepsini temizliyorum, okşuyorum. Tekrar kutularına koyuyorum. Öyle bir hastalığım da var.
İşte o gerçekten hepimizin zevk aldığı, hepimizin çok hoşuna giden bir olay. Böyle sevip yerine koyacaksın tespihlerinizi. Gördüğünüz gibi dostlar gerçekten hani gösterdiğimiz kısmı bile Doğukan'ın koleksiyonuna ne kadar özen gösterdiğini, ne kadar sevdiğini gösteren bir kanıt diyeyim ben size. Şöyle yakından görmenizi istiyorum. Çok harika. Bakın böyle ne kadar güzel parlıyor, ne kadar güzel şey yapan bir Osmanlı.
Çok güzel de bir çekimi vardır.
Harika da bir çekimi var. Çok güzel bir koleksiyon kardeşim. Ellerinde eskisin. Gerçekten hepsi çok güzel işçiliği olan tesbihler.
Teşekkür ediyorum.
Doğukancığım, ben sana gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu güzel tesbihleri benimle ve değerli dostlarımla paylaştığın için hem onların adına hem kendim adıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Rica ederim.
Dostlar, siz de bu serinin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak, videoya like atarak bunu bize gösterebilirsiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim. Esenliklerle kalınız.